Bild'e göre, Almanya'nın en çok okunan spor gazetesi, Galatasaray'ın yaz transfer dönemindeki ilk takviyesine yakın. Bild, Galatasaray'ın Danimarkalı orta saha oyuncusu Albert Grønbæk için önümüzdeki günlerde resmi bir teklif yapacağını yazdı. Peki bu Galatasaray'ın muhtemel yeni takviyesi kim? Albert Grønbæk, yirmi iki yaşında ve kariyerine Aarhus'ta başladı. iki bin yirmi ikide Bodø Glimt tarafından satın alındı. Bodø Glimt'te, Albert Grønbæk Norveçli kulübün kadrosunun en iyi oyuncularından biri olarak kendini kanıtladı. Bu sezon toplamda yirmi bir maçta sekiz gol ve üç asist yaptı. Albert Grønbæk'in bazı videolarını izleyerek, dışarıdan şutlar ve orta sahayı açmak için kısa driblinglerin ana yetenekleri olduğunu görebilirsiniz. Benim düşünceme göre, iyi bir transfer olurdu. Ancak, Bodø Glimt'in Albert Grønbæk için ne kadar isteyeceği henüz bilinmiyor.